Neredeyim? Van Gölü'ndeyim. Van Gölü dünyanın en büyük sodalı gölü, Türkiye'nin de en büyük gölü. altı yüz bin yaşında. Şurada bakalım Süphan Dağı var. Şurada içeride de Nemrut Dağı var. Bunlar sönmüş volkanik dağlar. Bu volkanik dağların içerisinden çıkan lavlar e, Van Çukuru'nu ve Muş Çukuru'nu kapatıyor önünü, su akış yollarını ve Van Gölü oluşuyor. Van Gölü yaklaşık en derin noktası dört yüz metre. E, oldukça derin bir göl. E, Van Gölü'nün e, tuzluluk oranı e, binde on dokuz, P H değeri dokuz nokta sekiz. E, bin altı yüz kırk altı metre yükseklikte olmasına rağmen bu yüzden donmuyor. Hemen şöyle şu Erek Dağı'nın hizasından yukarı çıkarsanız Gürcistan sınırına şeyi görüyorsunuz, Çıldır Gölü'nü. Çıldır Gölü kışın donuyor mesela. bin altı yüz kırk altı metre yükseklikteki Van Gölü ise donmuyor. Sebebi de işte bu P H değeri ve tuzluluk oranı. Sodalı, bakalım. Sodalı ve tuzlu tadına. Bakayım. Evet. <laughs> Değişik bir tadı var. Yani şey gibi, yemek sodası gibi. <laughs> Yani yemek sodasının daha seyreltilmiş ve biraz da tuz oranının arttırılmış halini düşünün. Öyle bir noktada. Ee, P H değeri ve tuzluluk değeri ve sodalılığı yüzünden çok fazla canlı türü yaşamıyor. Planktonlar var. otuz altı çeşit. İki tane de balık türü var. Bunlardan en önemlisi inci kefali tabii ki. Bunun dışında dört tane adası var. Bunlardan en önemlisi Akdamar Adası. Çok önemli bir tarihi değeri var. Bunun dışında Türkiye-Tahran, İstanbul-Tahran tren yolunu tam buradan geçiyor ama pandemi döneminden sonra kapanmış, daha da açılmamış. Ee, böyle bir durumu var. Van Gölü çevresi tarihi değeri çok yüksek. Urartuların medeniyet merkezi, başkentleri zaten şurada Tuşba. <laughs> Oldukça çok önemli bir tarihi değerimiz. Ee, Toros Dağları'nın ilerleyen zamanlarda aşınmasıyla birlikte, tabii bundan e, milyonlarca yıl sonra e, gölün suyunun yok olacağı söyleniyor. Yani çok uzun ömürlü, tabii biz insan medeniyeti bunu <laughs> görebilir mi bilmiyorum ama yani Van Gölü çok e, sonsuza kadar yaşayacak bir göl değil. Bu yüzden kendisine çok iyi bakmamız lazım. Ben şimdi göle gireceğim. E, Ege sahillerinden Akdeniz sahillerinden de bir fark yok, onu söylemeliyim. Görüşürüz. Evet, test edildi, onaylandı. Suyu ipek gibi, yani yumuşak böyle, insanı rahatsız etmiyor. E, Tadı bir mayhoş. <laughs> Sodalı olduğu için. Çok keyifli ya. Yani yüzmesi. Suyun kaldırma kuvveti gayet iyi bu arada. <clears throat> Ama yani böyle bir ipekten bir suyun içerisinde yüzüyormuşsun gibi böyle kayıyor. Harika. Muhteşem. Ben bir daha girerim. <laughs> Oldu o zaman, görüşürüz.